Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Ford Otomotiv San'ın kar payı dağıtımı ile ilgili özel durum açıklamasında bulundu. Olağanüstü genel kurulda kar payı dağıtımı onaylanmış. Baktığımız zaman nakit kar payı ödeme şekli peşin olarak verilecek, pay biçimde ödeme ödenmeyecek, bilginiz olsun. 1 TL nominal değerli payı ödenecek nakit kar payı 5.13, hatta şöyle A grubu Ford için 5.13, B grubu işlem görmüyor arkadaşlar. Bunlar bilginiz olsun. Yani siz 1 TL nominal değerli pay için 5.13 kuruş kar payı alacaksınız. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman şirketimiz 28 Kasım 2022 Pazartesi günü saat 15.30'da işte şu adresi vermişler. Adresteki şirket merkezinde yapılan olağanüstü genel kurul toplantısında özet olarak aşağıdaki kararlar alınmıştır. Alınan kararlara baktığımız zaman ortaklara 2 milyar 187 bin TL tutarında nakden temettü dağıtılması, vergi usul kanununa göre hazırlanan kayıtlar ve SPK düzenlemelerine göre hazırlanan finansal tablolarda dağıtma konu 2 milyar 187 bin TL temettünün ve ayrılacak 200 milyon 18 bin 700 TL ikinci tertip yasal yedeğin olağanüstü yedeklerden karşılanması, vergi mevzuatı uyarınca yapılan hesaplamalara göre dağıtılacak 2 milyar 187 bin TL temettünün 1 TL nominal değerli pay için brüt 570 kuruş yani %570, net 513 kuruş yani %513 olarak ödenmesi. Yani şu yüzde olduğu için arkadaşlar bilin ki şöyle söyleyeyim, hemen şuradan tekrar göstereyim. 5.13 kuruş alacaksınız. Yani biz şundan net 513 kuruşa tekabül ediyoruz. Temettü dağıtımının kaydeleştirme düzenlemeleri çerçevesinde Merkez Kayıt Kuruluşu AŞ tarafından belirlenen esaslara göre 30 Kasım 2022 tarihine itibaren yapılması. Yani temettü dağıtımı arkadaşlar 30 Kasım 2022'den itibaren yapılacağı söylenmiş. Şimdiden hayırlı olsun alan arkadaşlar için. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.